Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülükleri def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ve WhatsApp'tan bana ayrıntılı bilgi almak için de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.